Bildiğiniz tüm ıslak kekleri unutun. Efsane güzel bir ıslak kek tarifiyle bugün karşınızdayız.
Gerekli malzemeler: dört yumurta, bir bardak süt, bir bardak şeker, bir bardak un, yarım bardak zeytinyağı, iki paket kabartma tozu, bir paket toz kakao. dört yumurta ve bir bardak şekeri çırpıcıyla çırpıyoruz.
Yumurta ve şekerin iyice karıştığını ve beyaz renk aldığını gördükten sonra blenderla işimiz bitiyor. Şimdi bir kaşık ya da çatal yardımıyla diğer malzemeleri ekleyip karıştırmaya devam edebiliriz. Bir buçuk su bardağı sütümüzün içerisine bir su bardağı şekerimizi, yarım su bardağı sıvı yağımızı ve elli gram kakaomuzu ekliyoruz. Daha sonra bu karışımı karıştırdıktan sonra ve kaynamasını bekledikten sonra fırından çıkan kek hamurumuzla birleştirip çok güzel bir ıslak kek elde edeceğiz.